Kur korumalı mevduat hesapları diye bir şey çıkardılar geçtiğimiz sene. Yani yüz binlerce lira hazineyi zarara uğratıyorlar. Başka yaptıkları bir şey yok. Kur eski kura geri geldi. 17,5'tu bu çıktığında 10'a düştü. Şu an 18,5 20'ye doğru gidiyor.
Ve gittikçe de bizim cebimizden para gidiyor.
Bizim cebimizden para gidiyor.
Hızla gidiyor.
Tabii yani kur korumalı mevduat hesabını çünkü dengelemek için para basıyorlar.
Mecburen.
Para bastıkça enflasyon artıyor, enflasyon arttıkça döviz yükseliyor. Yani bu çok basit bir denklem. Ben ekonomist değilim ama bunu bilmek için ekonomist olmaya bile gerek yok yani.
Dış güçlere gerek yok diyorsun yani.
Dış güçlere gerek yok, bizim kendi içimizdekiler yetiyor bize yani dış güçle bir alakamız yok.
Burada ne varsa var yani. Peki seçimi tekrar kazanabilir mi hükümet? Ne düşünüyorsun Erdoğan?
Yani yüksek ihtimalle kazanacak diye düşünüyorum.
Neden öyle düşünüyorsun?
Yani muhalefetin çapsızlığı, muhalefet maalesef muhalefetlik yapamıyor, benim şahsi görüşüm bu. Hani kimseyi şey yapmak istemiyorum ama o kur olayından sonra 17-20 ilk gördüğünde şeyde Aralık ayında muhalefet biz kazanacağız, kesin kazandık kafasına girdi. Hani doğru bir politika üretemediler.
Rehavet mi var diyorsun?
Rehavete girdiler. Ben gördüm anketlerde %24'e düşmüştü AK Parti'nin oyu. Bu ay %29'a geri çıkmış. Hani insanların bir kıvılcıma bakar tekrardan Tayyip Erdoğan'ın peşinden gitmesi. Bu çok olağan bir şey. Daha önce de o defalarca oldu Türkiye'de. Yani AK Parti'nin mutlak bir düşüşü olmuyor. Yani sağlam bir muhalefet lazım. Hani yeni çıkan muhalefetten biraz ümitliyim ama onlar da insanlara ulaşamıyorlar. Bu hem iki tarafın medyasının da ambargosundan gerek altılı masadan bahsetmiyorum.
Altılı masa mı diyorsun?
Zafer Partisi, Memleket Partisi. Onlar daha umut veriyor. Altılı masanın medyası da onları çıkarmıyor. Hükümetin medyası da onları çıkarmıyor. Yani bizi bir Amerikan tipi iki, yani aynı rengin laciverti bir sisteme mahkum ettiler yani. Bir tarafta altılı masa, bir tarafta Cumhur İttifakı.
Şimdi sert bir söylem söyledin. Bu aslında değil mi?
Tabii aynısı.
Aynı laciverti diyorsun. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'ndan umudun yok mu?
Yok.
Kazanamaz mı diyorsun?
İmkanı yok. Kazanamaz. Hitabeti yok bir kere adamın. Yani çıkacak lider Tayyip Erdoğan gibi hitabeti güçlü bir liderin karşısına çıkacak birisi.
Peki İstanbul'u neden kaybetti Erdoğan?
İstanbul'u Ekrem İmamoğlu kazandı. İstanbul'u dişiyle tırnağıyla kazıyarak kazandı. Mesela Ekrem İmamoğlu çok heyecan yaratmış bir liderdi. Ekrem İmamoğlu'nu 3 senede arafta bıraktılar muhalefet. Hani bu bizim Cumhurbaşkanı adayımız deseydi şu an anketlerde %50'nin üstünde oy alabilirdi diye düşünüyorum. Gerek Mansur Yavaş gerek Ekrem İmamoğlu. Ama sürüncemede bıraktı. Yok İstanbul'la uğraşsın dendi, Ankara'yla uğraşsın dendi. İşte genel siyasete karışmasın dendi, şu dendi, bu dendi. Onları biraz soğuttular yani. Millet onlara karşı soğudu. Artık eskisi gibi güvenmiyor ikisine de.
Normalde Tayyip Erdoğan gibi birçok seçimi arka arkaya kazanmış, siyasetin içinde 40 yıldır olan bir insanı karşısında kazanmak istiyorsan en az bir 5 yıl önceden plan program yapman lazım değil mi?
Hı hı. Tabii tabii.
Yani mesela o belediye başkanları, evet şu anda Ekrem Bey'in yıldızı söndü zaten.
Yani tabii sönüyor giderek.
Mansur Bey var. O da diyorlar işine baksın, Ankara'ya baksın.
Mansur Yavaş'ı aynen öyle.
Şimdi Kemal Bey çıkacak artık bence.
O kesin kesin zaten.
Ya da sağ gösterip sol mu vuracak acaba?
Yani benim gördüğüm tek çıkar yol İYİ Parti altı masayı dağıtırsa, Mansur Yavaş'ı biz destekliyoruz diye bir çıkış yaparsa, Mansur Bey de kabul ederse Yani çünkü ben genç nesilde hani ciddi bir böyle milliyetçi ama seküler milliyetçi bir çıkış arayışı görüyorum.
Öyle bir damar var, evet.
Öyle bir damar var. Sertleşiyor o damar gittikçe. Ona hitap eden bir partide hani şu an Zafer'le Memleket Partisi var. Başka bir parti yok. Bu arada ben çok dikkat çekmiyorum ama Yeniden Refah Partisi de imkan verilirse hani AK Parti ile kemikleşmiş sağ seçmeni kendisine çekebileceğini düşünüyorum.
Çekebilir mi? %1 bile olsa dehşet bir rakam bu zamanda, değil mi?
Tabii dehşet bir rakam çünkü hani Fatih Erbakan gerçekten omurgalı bir adam. Yani bizim hani bu sağcıymış bu solcuymuştan ziyade bu omurgalıymış bu sağlammışa ihtiyacımız var. Fatih Erbakan'ı ben omurgalı bir insan olarak düşünüyorum. Ben ne milli görüşçüyüm ne sağcıyım, alakam bile yoktur onlarla. Ama artık hani siyaset öyle bir noktaya geldi ki hani ne sağa bakıyorum ne sola bakıyorum. Adam düzgün mü? Düzgün. Omurgalı siyaset mi yapıyor? Omurgalı siyaset yapıyor. Benim için bu yani.
Peki şuna ne diyeceksin? Şimdi Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın belediye başkanlığının arkasındaki isim Kemal Kılıçdaroğlu.
Hı hı. Tabii.
Bunu araştırmışsındır.
Evet. Evet, evet, evet.
Özellikle hatta Mansur Yavaş için başka belediyenin başkanlığı İYİ Parti'ye verildi.
Tabii, evet. Öyle bir pazarlıklar döndü.
Şimdi bu insanları çıkartabilecek bir kapasite de şu anda Kemal Kılıçdaroğlu.
Hı hı.
Ve seçimi %100 kazanacak bir adayla gideceğiz diyor. Yani gerçekten de şu an bir taktiğin içinde olamaz mı? Bütün hani çünkü şeyi şu an kendisi yiyor, farkında mısın?
Yani tabii farkındayım.
Yani istese çıkar ve söyler adayım diye, söylemiyor.
Tabii. Eğer bu bir taktikse yani iyi bir taktik o zaman, hani başka birini çıkartacaksa sağ gösterip sol vuracaksa ama kendisinin gerçekten hani Kemal Kılıçdaroğlu şahsiyetinin Türk milletinde bir karşılığı yok. Olsa da %20'nin üstüne çıkamaz. İmkanı yok bunun. Ben böyle düşünüyorum yani. Çünkü profilleri çok farklı. Mesela Tayyip Erdoğan vurduğu oturtan bir adam. Kemal Kılıçdaroğlu daha yumuşak karakterde birisi. Türk milleti
Ama bizim de tam böyle yumuşak karakterli birine ihtiyacımız yok mu? Bıkmadık mı artık abi bu?
ihtiyacımız bu ama milletin isteyeceği insan bu şekilde değil.
Ne anladım.
Hani gerçekle, yani gerçeklerle biraz ideali biraz ayırmak gerekiyor.
Sosyolojide diyorsun.
Ben bu şekilde düşünüyorum. İnşallah.
Tahminleri de göreceğiz. Hatta doğru tutanları falan hep yayınlayacağız. Değişik bir dönem olacak.
İnşallah. Tabii çok değişik bir dönem.
Umarım o seçimden bir gün sonra yüzler gülmüş olur.
İnşallah.
Sakin oluruz. Sakin olmamız çok önemli çünkü büyük bir plan şu an geliyor mülteciler üzerinden, farkındasındır.
Tabii en önemlisi. Farkındayım, farkındayım.
Mülteci meselesinde artık millet doldu ve hiç, hiç hoş olmayan şeyler de duyuyoruz bazen.
Tabii.
Ama o...
Ya mesela çok affedersiniz bir yorum daha yapmak istiyorum.
Buyur, buyur.
Mesela şeyi görmeye başladım ben. İnsanlar diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu Alevi olduğu için millet oy vermeyecek. Hani olası bir muhalefetin kaybedişine böyle bir kılıf uydurup hani Alevi-Sünni çatışması da yaratmak isteyebilirler. Hani bunu ben CHP veya Kılıçdaroğlu yapmak istiyor demiyorum. Ama böyle bir durumdan bu şekilde nemalanabilecek bir kitle bile var bu ülkede.
Ya umarım o günler artık kapanmıştır. Artık mezhep meselesi yüzünden hiç zannetmiyorum.
Kapanmıştır. Tabii.
Umarım değil. Ama başka sıkıntılarımız var ortada.
Var var tabii.
Ve seçimden bir gün sonraki psikolojiyi ben çok merak ediyorum Türkiye'de.
Tabii. Ben de çok merak ediyorum.
Sen anladığım kadarıyla Tayyip Erdoğan tekrar kazanacak diyorsun.
Ya kazanacağını ihtimal veriyorum diyelim. Yani destekliyor demiyorum bu arada.
Anladım.
Sadece bu ihtimali görüyorum.
Peki Tayyip Erdoğan kazandıktan sonraki Türkiye'yi Biraz anlatır mısın bana hayalindeki öngörü?
Hı hı.
Bunlar metafor yani, gerçek değil.
Tabii.
Anlatır mısın?
Yani bugünlerden bir fark olacağını düşünmüyorum. Hani kur biraz daha yükselir, enflasyon biraz daha yükselir. Zaten dünyanın kendisi de çok karışık. Şu an Azerbaycan, Ermenistan tekrar çatışmaya başladı. Suriye kaynıyor, Irak kaynıyor, Ukrayna zaten savaşta. Yani şu an Sırbistan, Balkanlarda da belli bir savaş çatışmaya doğma ihtimali var. Bugün gördüm Kazakistan, Tacikistan sınırında çatışma olmuş. Yani önümde hani seçimi kim kazanırsa kazansın dünya siyasetinden dolayı zaten zor günler bizi beklediğini ben düşünüyorum. Yani bugünlere hazırlıklı olmalıyız.
Tayyip Bey kaybederse peki Kemal Kılıçdaroğlu'na, şimdi sen %100 diyemezsin, 99 dersin.
Hı hı. Tabii %100 diyemem. Tabii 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 tabii.
O %1, sendeki %1.
Ya %1 de değil, %20 diyelim kazanma ihtimaline.
Kemal Bey kazanırsa, yani Kemal Bey kazanırsa %20 ihtimali var diyorsun sen.
Hı hı. Evet.
Sence? Ondan sonra Türkiye daha ferahlar mıyız? Daha huzura, daha iyi şeylere doğru gider miyiz?
Yani şöyle ilk 5 sene içerisinde zaten iktidar değişti, şak her şey düzeldi diye bir durum olmayacak.
Yoksa senin bakışın nedir?
Ben ilk 5 sene yani bu hükümetin enkazının yeni seçilen hükümetin üstüne kalacağını düşünüyorum açıkçası. Yani nasıl olacak? Mesela parlamenter sisteme geçmek için tekrardan 400 milletvekili gerekiyor. 400 milletvekili elde edemez. 330 lazım. 330'u elde ettiniz diyelim. Anlaştınız 6 farklı parti bir anayasa ortaya koydunuz. Millet bunu kabul edecek mi parlamenter sistem için? Yani böyle soru işaretleri var kafamda. Ekonomik olarak hani öyle bir durumda Ali Babacan tekrardan başa geçer. Ama arkasında IMF'nin fonları olmadan veya batıdan gelen para fonları, krediler olmadan ne kadar başarılı olur o da büyük bir soru işareti. Türkiye'nin kredi notu da gittikçe düşmüş durumda. Hani hükümet değişse bu ne kadar artabilir veya bizi sürüncemede bırakırlar mı? Bundan da çok emin değilim. O yüzden çok net konuşamayacağım açıkçası.
Ama artık hani diyorlar ya, olan oldu. Şimdi burada düzeltmemiz gereken problemler var.
Hı hı.
Bunlar hükümet değiştiği anda düzeltilmesi için bir sıralanma var.
Hı hı.
Fark ediyorsan işte mülteci problemi var.
Tabii tabii tabii. Evet, mülteci problemi. O her partinin önceliği değil ama mülteci problemi.
Ondan sonra işte bu rüşvet vesaire, devlet içinde her yerde rüşvet sarmış, yolsuzluk sarmış, bu belli.
Tabii yolsuzluk şudur budur. Tabii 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 belli.
Hatta bazı yerlerde partisi de kalmamış bunun.
Hı hı.
Bunların önüne geçildiği anda zaten
Tabii ki de. Yani bir taraf yapıyor öbür taraf yapmıyor diye bir şey diyemeyiz. Bunu herkes yapıyor. Hani yerelde iktidar olan yerelde yapıyor, genelde iktidar olan genelde yapıyor. Bu hani Turgut Özal'ın dediği gibi yani benim memurum işi bilir yani. Böyle bu duruma dönüşmüş durumda maalesef.
yani hepimiz bu taşın altına elimizi sokacağız düzeltmemiz için.
Mecbur, mecbur, mecburuz hepimiz.
Hepimiz. Yoksa olmayacak bu iş. Çok sıkıntılı günler bizi bekliyor.
Olmaz, imkanı yok. Aynen öyle, öyle düşünüyorum.
Umarım olmaz kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sen Zafer Partili misin?
Hayır, ben parti tutmuyorum, desteklemiyorum.
Parti tutmuyorsun.
Yani ben seçim günü de yani
Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda önünde sandıklar olsa şu anki kime atarsın?
hı?
Zafer Partisi'ne mi, Memleket Partisi'ne mi? Anladığım kadarıyla çünkü ikisini daha...
İkisinden birini atacağım.
Öyle mi diyorsun?
Yani Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, parti mecliste Zafer Partisi diye düşünüyorum şu an için ama değişebilir.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.